Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok eleyici bir fizik sorusuyla karşınızdayım. Soru çok zor arkadaşlar. Zor dememin sebebini göreceksiniz. Buradaki fizikte kuvvetleri göstermenin önemini bu soruda daha da anlayacağız. Şimdi soruyu çözelim. Arda yatay düzlemde durmakta olan bir sandığın üzerinde oturmaktadır. Berke bu sandığı iterek harekete geçiriyor ve Arda'nın sandığa göre konumu değişmiyor. Berke, Arda ve sandığın kütleleri 60, 10, 30 kilogram olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar fizikte zor soru sormaya çalıştıkları zaman bu işte kuvvet diyagramları vesaire girdim iş içine karışabilir. Şimdi biz tek tek kuvvetleri yazalım. Şimdi Berke sandığa bir F kuvveti uyguluyor. Sonra Berke'ye bir F sürtünme kuvveti uyguluyor ki Berke sandığı ittiriyor ve ilerleyebiliyor. Sonra arkadaşlar bir tabi sandığa F sürtünme uygulanıyor. Çünkü sandık hareket ediyor. Berke'nin şurada ne demişti bakın. Arda sandığa göre konum değişmiyor demiş Arda'nın ama Berke sandığı iterek harekete geçiriyor demiş. Tamam. Şimdi Arda'ya da bir F sürtünme kuvveti etki ediyor ve bu yönde olması lazım. Çünkü bakın totalde sistem bu tarafa doğru A ivmesiyle gidiyor ya. Arda'nın konumunun değişmemesi için Arda'nın da bu tarafa doğru A ivmesiyle gitmesi lazım. Bu da hatta F sürtünme sayesinde oluyor. Bu arkadaşlar farklı bir mesele, F sürtünme nasıl cisimleri harekete geçirebiliyor diye ama bize hani F sürtünmeyi farklı anlattıkları için bu soruları zor anlıyoruz. Şimdi devam edelim. Başka ne var burada? Başka da şimdi yere doğru tabii 30 kilogram kendi 30 pardon Newton mu 30 kilogram pardon 30 kilogram sandık 10 kilogram Arda olduğu için yere doğru bir 400 Newton'luk kuvvet etki ediyor. Yerde ona tepki olarak 400'lük bir kuvvet uyguluyor. Şimdi geçelim soruya. Hangisi yanlıştır demiş bize. Arda'ya etki eden net kuvvet sandığa etki eden net kuvvetten daha küçüktür demiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu doğru. Çünkü Arda'nın da A ivmesiyle gidiyor. Sandık da A ivmesiyle gidiyor. Çünkü bakın bunlar aynı sistem üzerindeyse ivmeleri eşittir. F eşittir MA diye bir formülü vardı. İvmeleri aynı. Kütleleri sandığın daha fazla olduğu için sandığa daha fazla kuvvet etki etmesi lazım. Doğru. Sonra B'ye bakalım. Yerin sandığa uyguladığı sürtünme kuvveti ile sandığın Arda'ya uyguladığı sürtünme kuvveti aynı yönlüdür demiş. Şimdi yerin sandığa uyguladığı sürtünme kuvveti bu yönde, sol tarafa doğru. Çünkü sandık sağ tarafa doğru gitmek istiyor. Zıt olacak. Arda'ya şimdi bir de sandığın Arda'ya uyguladığı sürtünme kuvveti sağ tarafa yani zıt yönlü. Çünkü Arda'yı burada harekete de tutan diyeyim aslında. Harekete geçiren yanlış olur. Buradaki F sürtünme kuvveti, o yüzden cevap bol olacak. Diğerlerine de bakalım. Yerin sandığa uyguladığı normal kuvvet sandığın Arda'ya uyguladığı normal kuvvetten daha büyüktür demiş. Doğru arkadaşlar. Çünkü bakın aynı şu mantıkta da olduğu gibi kütlesi daha fazla olduğu için daha fazla. Berke'nin sandığa uyguladığı kuvvet yerin sandığa uyguladığı sürtünme kuvvetinden daha büyüktür demiş.
Ki arkadaşlar bu doğru ki zaten harekete geçiyor sistem. Arda'ya etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü Arda'nın ivmesiyle kütlesinin çarpımına eşittir demiş. Bakalım Arda'ya etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü ivmesi ve kütlesinin yani M çarpı A yani etki eden sürtünme kuvveti aslında buradaki gerçek kuvvettir demiş. Bu da doğru. Cevap o yüzden bol olacak. Bu arkadaşlar AYT fizikten bir tane daha güzel soru çözeceğim. Onu da kanalımdan bakabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.